Herkese merhaba. History Media'nın bir başka bölümüne tekrar hoş geldiniz. Bu bölümün konusu teröristlerin bir numaralı tercihi olan AK-47 Kalaşnikof ya da halk arasındaki adıyla Keleş. AK-47 ya da resmi adıyla Avtomat Kalaşnikov'a kadar ünlü ya da daha çok kötü şöhretli bir harf ve rakam kombinasyonu daha önce görülmemiştir. Bu tüfek dünyada en yaygın kullanılan silahlardan biridir. 1949'dan bu yana yaklaşık 100 milyon adet üretilmiştir. Bu da kabaca dünyadaki her 75 ila 100 kişi için bir tane anlamına geliyor. Ne yazık ki bu silahın son 70 yılda en acımasız çatışmalarda kendine yer bulma gibi kötü bir alışkanlığı var. Sağlamlığı ve güvenilirliği onu birçok terör örgütünün, uyuşturucu kartellerinin, organize suç örgütünün gözdesi haline getirdi ve günümüzde de hala dünyanın dört bir yanındaki sayısız hükümet tarafından kullanılıyor. Bu savaşma şeklini değiştiren ve milyonlarca kişiye güç, prestij ve tarifi imkansız acılar veren bir silahın hikayesidir. Teknolojik başarı açısından AK-47 başlı başına bir olaydır. Tarih boyunca hiçbir silah bu kadar seri üretilmemiş ve bu kadar insan tarafından bu kadar çok sevilmemiştir. Gösterişli hiçbir yanı olmayan bu tüfek sadece sağlam, güvenilir bir silahtır ve genellikle inanılmaz derecede düşük fiyatlara satın alınabilir. Bilindiği gibi kıskançlık insanların yaratıcılıklarını olağanüstü seviyelere taşır. İşte AK-47'nin doğuş aşaması da böyleydi. Ya da AK-47'nin hikayesi böyle başladı. Tıpkı Soğuk Savaş sırasında Sovyetler Birliği'nden çıkan birçok kahramanlık hikayesinde olduğu gibi bu hikayenin de biraz puslu ama yine de görkemli bir arka planı var. Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği birbirinden ayırt etmek imkansız hale gelene kadar bir efsaneyi gerçeğe dönüştürmenin tartışmasız kralıydı ve AK-47 efsanesi de tam olarak buydu. Her neyse, AK-47'nin hikayesi 2. Dünya Savaşı sırasında Nazilerin 1941 yılında Barbarossa Harekatı ile Sovyetler Birliği'ne saldırmasıyla başladı. Blitzkrieg'i durdurmaya çalışan çaresiz Sovyet kuvvetleri için bazı şeyler netleşmeye başlamıştı. Bu noktada Stalin'in 30'lu yıllardaki ordu içindeki tasfiyeleri nedeniyle liderlik yapısı tamamen darmadağın olmakla kalmıyordu. Ancak Ana vatanı savunan askerler Alman meslektaşlarına kıyasla oldukça yetersiz donanıma sahiptiler. Sovyet güçlerinin bazen her iki ya da üç askere bir silah düşecek şekilde Alman hatlarına saldırdığına dair destansı hikayeler vardır. Sovyetler her şeye rağmen dikkat çekici bir şekilde dayanmış ve sonunda Hitler'e ilk büyük çaplı yenilgilerini tattırmaya başlamıştı. Nazileri Moskova yakınlarından ve ardından St. Petersburg'dan geri püskürttüklerinde anavatan kurtulmuştu. Ancak başarılarının arkasında korkunç Rus kışı ve Adolf Hitler'in bazı son derece yanlış askeri kararları vardı. Almanlarla karşılaştırıldığında Sovyetlerin bazı tankları hariç teknolojileri hala inanılmaz derecede zayıftı. Sovyetler Alman Sturmgewehr 44'ten çok etkilenmişti. Bu Doğu cephesinde büyük bir başarıyla kullanılan ilk başarılı piyade tüfeğiydi. Buna karşılık Sovyetler 1944 yılında tasarlanan ancak savaşın neredeyse sona erdiği ertesi yıla kadar hizmete giremeyen SKS versiyonunu hızla üretti. Bu Sovyet kuvvetlerinin daha önce kullandıklarının bir üst modeliydi. Ancak 10 mermi kapasitesi ve tam otomatik olmaması gibi bazı sınırlamaları da beraberinde getiriyordu. Kısa bir süre için Sovyet kuvvetlerinin standart silahı oldu. Ta ki sonunda dünyanın her köşesine yayılacak bir silah tarafından tahtından indirilene kadar. Çelişkiler söz konusu olduğunda dünyanın gördüğü en popüler silahı tasarlayan adamın aynı zamanda 6 kitap yazan bir şair olduğu gerçeği kesinlikle en üst sıralarda yer alır. Mikhail Kalaşnikof 1919'da 19 çocuğun 17.si olarak dünyaya geldi. Stalin'in 1930'lardaki yıkıcı yeniden yapılanma planları sırasında ailesiyle birlikte Güney Rusya'daki Kurya'daki evlerinden daha kuzeydeki Tomsk Oblast'ına sürüldü. Ergenlik çağına geldiğinde evine geri döndü ve sonunda bir silah tasarım bürosunda çalışmaya başladı. 1938 yılında Kızıl Ordu'ya alınan Kalaşnikof önce tank teknisyeni olarak işe başladı. Ama hızla yükseldi ve 1941'de tank komutanı rütbesine ulaştı. Ekim 1941'de Bryansk muhaberesi sırasında tankı isabet alan genç Kalaşnikof hastaneye kaldırıldı ve sonraki 6 ayını iyileşene kadar burada hastanede geçirdi.
Kalaşnikof, hastanede yaralı yoldaşlarının iyi donanımlı Alman kuvvetlerine kıyasla kullandıkları silahların yetersizliğinden yakındıklarını duydu. İşte o zaman etkili bir silah tasarlamaya karar verdi. Ulusunun düşmanlarıyla boy ölçüşebileceği bir silah. Her şey tabii bir anda gerçekleşmedi. Ordudan terhis olduktan sonra bir hafif makineli tüfek tasarlamaktan bahsetti ama üstleri tarafından SKS projesinin lehine reddedildi. Amerikan M1 Garand piyade tüfeğinden esinlenen ikinci girişimi de reddedildi. Ancak 1946'da bir saldırı tüfeği tasarım yarışmasına katılmasının temelini oluşturdu. Kazanan tasarımı Michtim olarak biliniyordu ve bu tasarım silah endüstrisinde bir devrim yarattı. Kalaşnikov'un 1946'da sunduğu silah AK-1 olarak biliniyordu. Başka bir varyantı ise doğal olarak AK-2 olarak anılıyordu. Bu namlunun üzerinde yer alan kısa bir gaz işlemeli yükleme pistonuna sahip 30 mermilik kavisli bir şarjörü olan bir tüfekti. Ve silah ateşlendikten hemen sonra namlunun ucunu kapatan bir mekanizmaya sahipti. Ancak ayrıca ateşlemeden önce mermiyi yuvasında sabitleyen küçük bir döner sürgü ve çekiç sürgüsü ve ateşleme pimi gibi dahili hareket bileşenlerini barındıran iki parçalı bir gövdesi vardı. Bu iki gövde daha sonra tek bir gövde olarak birleştirilecekti. Birçok uzman silahın meşhur güvenilirliğini bu değişikliğe bağlıyor. Ayrıca çift kumanda sistemi vardı. Yani emniyet ve ateşleme seçici için ayrı anahtarlar vardı. 1946 yılına gelindiğinde Kalaşnikov'un elinde diğer tekliflerin çok çok ötesinde bir silah vardı. Ancak tasarım hala tam olarak gelişmiş değildi. 1947'de daha şık ve daha güvenilir yeni bir model ortaya çıktı. Bu yeni tasarımın çoğu Kalaşnikov'un asistanı Alexander Zayatsev tarafından önerildi. Zayatsev, Kalaşnikov'u iki ayrı anahtarı tek bir anahtarla birleştirmeye ve artık aynı düğmede bulunan emniyet ve ateş seçiciyle birlikte yapmaya ikna etti.
Bu tasarımı önemli ölçüde basitleştirirken hızlı bir şekilde üretilmesini de çok daha kolay hale getirdi. Silah orduda kapsamlı bir şekilde denendi ve ordu bu silahı hemen beğendi ve 1949'da resmi olarak Kızıl Ordu envanterine dahil edildi. Ve hemen askerlerin gözdesi oldu. Bu silah onlarca yıldır geliştirilmeye ve üzerinde çalışılmaya devam ediyor. Ancak 1940'ların sonunda ortaya çıkan orijinal versiyonuyla başlayalım. İlk AK-47'ler sadece 3,5 kilo ağırlığındaydı. Yani orta boy bir ev kedisinden daha hafifti ve sadece 8 hareketli parçası vardı. Bu da silah temizliği ve bakımını hızlı ve kolay hale getirdi. Sabit ahşap dipçiğinin uzunluğu 88 santimetre, namlu uzunluğu ise 41,5 santimetreydi. Dakikada 600 mermi hızıyla 7.62'ye 39 milimetre çapında mermi kullanıyordu. Şimdi ne düşündüğünüzü tahmin edebiliyorum. Silahı tam otomatik modda kullanan birisi 30 mermilik şarjör ile göz açıp kapayıncaya kadar cephanesini boşaltabilirdi. Bu yüzden genellikle tüfek yarı otomatik modda kullanılırdı. Son dakikada yapılan parlak tasarım değişikliklerinden biri, yarı otomatik seçiciyi ateşleme hızına göre sıralamak yerine en altta otomatik ve onun üzerine emniyet yerleştirmekti. Bu, kullanıcıların bir anda emniyetten mermi tasarrufu sağlayan yarı otomatik moda geçebileceği anlamına geliyordu. Bu da bizi silahı dünya çapında oldukça popüler hale getiren diğer birkaç tasarım faktörüne getiriyor. Silahın geri tepmesi klasmanındaki benzer silahlara göre oldukça yumuşaktı. Bu da büyük geri tepmesini kontrol edebilecek, savaşta sertleşmiş yetişkin bir asker tarafından kullanılmasına gerek olmadığı ve orta menzilli mermilerle çok uzak mesafeleri vuramayacağı anlamına geliyordu. Etkili menzili sadece 350 metreydi. Ancak hafif olmaları askerlerin savaşta yanlarında daha fazla sayıda mermi taşıyabilmelerine olanak sağlıyordu. Her halükarda kısa süre içinde meskun mahallelerdeki savaş durumlarında kullanım için daha fazla menzile sahip, daha ağır mermiler gerektiren ve kullanıcının omzunu çürüten bir tür geri tepmeli, daha güçlü bir tüfek yerine AK-47 gibi bir silaha sahip olmanın çok daha iyi olduğu anlaşıldı.
Kısacası AK-47 yakın dövüş koşullarında savaşan daha minyon yapılı askerler için mükemmeldi ve kullanım kolaylığını göstermek için asker dostu olarak bile anıldı. Bu da bizi bu silahın en rahatsız edici özelliklerinden birine getiriyor. Silah o kadar hafif ve kullanımı o kadar kolaydı ki bir çocuk bile kullanabilirdi. Ve ne yazık ki dünyanın bazı bölgelerinde tam da böyle oldu. Yıllar boyunca dünyanın dört bir yanından çocuk askerlerin genellikle kısacık boylarıyla bir AK-47'yi kavradıklarını gösteren sayısız fotoğraf ortaya çıktı. AK-47, çocuk askerlerin kolayca kullanabildikleri birkaç silahtan biri olması ve dünya çapında yaklaşık 300 bin çocuk askerin faaliyet gösterdiği tahmin edildiğinde 20. yüzyılın silahına çok karanlık bir gölge düşürüyor. AK-47 gibi genel bir isim kullanma eğiliminde olsak da bu çoğu zaman doğru değildir. Muhtemelen en iyisi onları Kalaşnikof ailesi şemsiyesi altında anmak gerekir. Zira bu silahların sayısız varyasyonu olmuştur. Hepsini tek tek incelemek şüphesiz bilgilendirici ve bir o kadar da sıkıcı olacağından kısa olması adına sadece önemli noktalara değineceğim. İlk büyük değişiklik 1959 yılında ortaya çıkan AKM ile geldi. Bu seri üretimi daha da kolaylaştıran, daha da sadeleştirilmiş bir modeldi. Toplam ağırlık 1 kilogram azaltılırken otomatik modda ateşleme sırasında isabetlilik ve diğer küçük güvenilirlik sorunları iyileştirildi. Sovyetler Birliği'nde 1977 yılına kadar yaklaşık 10 milyondan biraz fazla üretildiği düşünülmektedir. AK-74 1974'te tanıtıldı ve yine isabetliliğini artırırken etkili menzilini de geliştirdi. Bununla birlikte silahın %50'sinin AKM ile tamamen aynı olduğu söyleniyor. Bu da çoğu değişikliğin sadece küçük çapta değişiklikler olduğunu gösteriyor. Silah ilk olarak 1979 yılında Afganistan'ın işgali sırasında Sovyet güçleri tarafından kullanıldı ve CIA'in ele geçirilen ilk AK-74 için 50 bin dolar teklif ettiği iddia ediliyor.
Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra işlerin durgunlaştığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Rusya, AK'nın evrimini AK-12 ile günümüze kadar sürdürdü. Bu yeni nesil versiyonu 800 metre atış menzili, hafif bir omuz dipçiği ve daha iyi kavrama dahil olmak üzere önemli ergonomik iyileştirmelere rağmen ilk üretilen AK'ya çok benziyor. Ayrıca daha geniş bir mühimmat yelpazesine olanak sağladığından daha uyumlu hale getirildi. Ancak silahın özünün çoğu 1947'den beri hep aynı kaldı. Kalaşnikovların dünya çapında yayılması markayı olağanüstü bir başarıya ulaştırdı. Ama aynı zamanda milyonlarca insanın ölümüne neden olan şey de bu silahtır. Şimdi en ölümcül silah hangisidir diye düşünürsek aklımıza hemen Japonya'ya atılan atom bombaları gelir. Ancak bu sayılar bir Kalaşnikov'un namlusuna bakarak hayatlarını kaybedenlerin yanında çok sönük kalır. Kesin sayıları ölçmek elbette mümkün değil. Ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki neredeyse tüm önemli ve hatta küçük ölçekli çatışmalara bakın. Vietnam Savaşı'ndan Kuzey İrlanda'daki sorunlara, Somali'den Yugoslavya'ya, Kongo'dan halen devam etmekte olan Suriye İç Savaşı'na kadar Kalaşnikov'un çeşitli modelleri mutlaka önemli bir rol oynamıştır. Her yıl en az 100 bin kişinin Kalaşnikovlar ya da daha doğrusu Kalaşnikov'un tetiğine basan kişiler tarafından açılan yaralar nedeniyle öldüğüne inanılıyor. Ancak bu sayı çok daha yüksek de olabilir. Bu silahların özellikle Soğuk Savaş döneminde neredeyse sembolik bir devrimci hava kazanmış olması aslında şaşırtıcı değil. İsyancılar ister kapitalist ABD ile ister Komünist Sovyetler Birliği ile savaşıyor olsunlar, bunu her zaman Kalaşnikovlarla yapıyorlardı. Bu silahın bazıları için ne kadar önemli olduğuna dair bir fikir vermek için Mozambik, Doğu Timor, Zimbabwe ve Burkina Faso bayraklarına bakmak yeter. Bu ülkeler bu silahın resmini ulusal bayraklarında yer vermişlerdir. Ayrıca dünya çapında yaklaşık 50 ülkenin düzenli ordularında şu anda Kalaşnikof kullanılmaktadır. Bugünlerde bu silahların nereden geldiği bile tam olarak belli değil. Çünkü sadece dünyada en çok satılan silah olmakla kalmıyor, aynı zamanda en çok kopyalanan silah da Kalaşnikof.
Basit tekniği tasarımın taklit edilmesini kolaylaştırdı ve dünyanın dört bir yanındaki ülkeler artık kendi versiyonlarını üretiyor. Şu anda 20 ülkede resmi olarak Kalaşnikof üretiliyor ve bunların arasında Çin Halk Cumhuriyeti en büyük üretici. Ancak tam olarak kaç tane üretildiği belli değil. Eğer Mikhail Kalaşnikof Amerika Birleşik Devletleri'nde doğmuş olsaydı, tasarımının patentinden büyük olasılıkla bir servet kazanabilirdi. Ancak Sovyetler Birliği'nde doğmuş olması tasarımı için hiçbir zaman fazladan para almaması anlamına geliyordu. Ve silah küresel bir fenomen haline geldikten sonra bile standart Sovyet maaşını almaya devam etti. Mikhail Kalaşnikof ölümünden 6 ay önce Rus Ortodoks Kilisesi lideri Patrik Kiril'e bir mektup yazarak nasıl bir ruhsal acı içinde olduğunu anlattı ve eğer tüfeğim insanların hayatına mal olduysa o zaman bir Hristiyan ve Ortodoks olarak onların ölümünden ben sorumlu olabilir miyim diye sordu. Kiril hemen ona AK-47 tüfeğinin geliştirilmesinin anavatan Rusya'nın savunması için olduğunu ve Ortodoks Kilisesi'nin hem Mikhail'i hem de icatlarını desteklediğini hatırlattı. AK-47 ve türevleri hala dünyanın dört bir yanında katliamlara yol açmaya devam ediyor. Kaderin acı bir cilvesi 22 Mart 2024'te Moskova'daki konser salonunu basıp 137 kişinin ölümüne sebep olan teröristlerin ellerindeki silahlar da Kalaşnikov'tu. Bazı durumlarda 10 dolar gibi düşük bir fiyata da satın alınabilen bu silahın normal satış fiyatı genellikle biraz daha yüksek. Belki 100 ila 300 dolar arasında değişiyor. Ancak yine de son derece başarılı bir ölüm makinesi için gülünç derecede ucuz. Silah satanlar genellikle bir kişinin tetiği çekmek için bilinçli bir karar vermesi gerektiği ifadesinin arkasına saklanıyorlar. Silahlar insanları öldürmez, insanlar insanları öldürür. Ancak dünyanın en yoksul ve en çaresiz insanlarından bazılarına kolayca Kalaşnikovlar tedarik edilirken ve dış güçlerin genellikle kendi çıkarları için kışkırtma eğiliminde olduğu savaşlarda can verirken bu tamamen kabul edilmesi zor bir ahlak anlayışı. İnsanlar diğer insanları öldürmekten kesinlikle sorumludur ama bu kadar saçma bir şekilde kolay olmak zorunda mı?
Mikhail Kalaşnikof 2013 yılında öldüğünde Aziz Andrew Nişanı, Rusya Federasyonu Kahramanı, Tüm Rusya Suvorov Edebiyat Ödülü, Kızıl Yıldız Nişanı ve sayısız askeri madalya gibi geniş bir ödül ve başarı listesiyle hatırlanıyordu. Mikhail Kalaşnikov'u tasvir eden heykel ve anıtlara ek olarak aynı zamanda bir devlet teknik üniversitesine de isminin verilmesi şerefine erişmiştir. Ancak bu ödüllerin hiçbiri Mikhail Kalaşnikov'un bir aile babası ve ülkesi için çalışan bir vatansever olarak bıraktığı mirası gölgelememelidir. Umarım bu videoyu ilginç bulmuşsunuzdur. Eğer bulduysanız lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca gelecekte History Media için önerileriniz varsa lütfen aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Bir sonraki videomuza karar vermek için sık sık oraya bakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.